Yavaş diye diye öldüm ben ya. Elif düştü. Elif düştü. Kurtaralım, kurtaralım. Bir şey var mı kızım? Tamam, rallide bir şey olmaz. Kalk, böyle ufak tefek kazalar olur. Egemen, Elif düştü, ne yapalım şimdi ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ATV'leri aldık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şöyle arazide, toprakta offroad yapacağız.
Evet. Evet, offroad'u nasıl yapacağız Egemen?
Yanlayacağız.
Kaydıracağız mı? Yanlayacağız biz bunu.
Yeni ama yapmak zorundayım.
Yapacak bir şey yok.
Baba, kaskımı alayım mı?
Hı. Kaskını mı sende?
Kanka gerek yok ya, o kadar şey yapmayız.
Hadi normal takılırız.
Şimdi arkadaşlar ben videoyu buradan çekeceğim.
Hadi başlayalım o zaman.
Daha rahat görürsünüz.
Sen motorla gelmeyeceksin mi? Ben ATV'yle gelmeyeceğim mi?
Motorla nasıl yapayım ben?
Sen motorla yapacaksın, ben ATV'yle yapacağım değil mi Elif?
Evet.
Motorla yapamaz ki ben.
Ya devam et o zaman, ben size çekiminizi yapayım. Hadi ben de bununla geleyim, çekim yapayım. Arkadaşlar ben de böyle bir alet var. Bununla beraber gideyim, çekim yapayım bunları. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz offroad'a. Hadi Egemen. Patat bakayım göreyim. Patat çektir şimdi.
Yok mu?
Egzoz patlatma, pati pati. Egemen ne yapıyorsun? Hadi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz.
Şuradan gideceğim.
Nereden gideceğiz? Oradan değil, öteki taraftan. Şeyin oralara doğru, daha doğru. Bizim villalara doğru. Hadi Egemen.
Ben de başlattım.
Tamam.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim villalara doğru gidiyor şu anda. Ben de böyle bir motorla gidiyorum. Bunlar ATV ile, ben motorla. Rally yapacaklar. Evet, toprak yola giriş yaptık şimdi. Wow, Egemen Elif'e bak. Elif'i gördün mü? Dur Elif geliyor, bekle. Ben şu tarafa geçeyim, orada çekeyim rallinizi. Bekleyin dur. Ben şöyle geçeyim, çekeyim. Evet, offroad'a başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş Elif. Elif yavaş yavaş offroad yapın. Tamam kızım, yeter yeter yeter. Elif yeter, tamam yavaş. Elif yeter kızım. Egemen Elif'i gördün mü? Ralli çiziyor öyle. Evet, Egemen de bayağı hızlı ralli yapıyor arkadaşlar. Elif. Elif yavaş. Elif. Arkadaşlar Elif'i görüyor musunuz? <laughs> Yavaş diye diye öldüm ben ya. Elif düştü. Elif düştü. Kurtaralım kurtaralım. Bir şey var mı kızım? Tamam, rallide bir şey olmaz. Kalk, böyle ufak tefek kazalar olur. Egemen Elif düştü, ne yapalım şimdi ya? Neyse arkadaşlar. Bir şey olmadı. Elif şu anda herhangi bir şeysi yok değil mi Elif? Devam ediyoruz ralliye.
Arkadaşlar Elif ufak bir kaza geçirdi. Bir geçmiş olsun diye.
Önemli değil.
Evet önemli değil ama iyisin değil mi Elif?
Düştüm, iyi ki bu düşmedi.
Evet Elif Sinem biraz dönerken hafiften üzerinden attı araç.
Ama bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı.
Evet. Evet Egemen de rally yapıyor. Egemen dikkat et, sen de üzerinden atmasın sonra. Yavaş Elif buraya gelsen. Elif sen yanıma gel. Sen dur burada, yeter artık. Senin yaptın. Egemen. Egemen. <coughs> Tamam arkadaşlar. Yavaş. Tamam kızım. Egemen sen Elif'in etrafında dönebilirsin.
Baba eve gidelim.
<coughs> Tamam eve gideceğiz. Ne oldu Elif?
Lütfen ya.
Elif'in ufak bir kazası var, ondan da eve gidelim. Sen birkaç sefer dön Elif'in önünde.
Tamam.
Hadi dön. Yalnız düşürme tamam mı Elif'i?
Elif'in etrafında döneyim mi?
Tamam dön hadi ama yavaş yavaş dön. Evet. <coughs> Evet arkadaşlar toz toprağa attık böyle bir Kayseri manzarasında. <laughs> Elif Sinem'i eve mi geçiyoruz? Elif Sinem'i şu anda eve geçirmemiz lazım. Bir şey yok aslında da yani ufak bir kaza geçirdi. Egemen yavaş. Elif yavaş, Elif yavaş kızım. Elif gidiyor Egemen artık. Ya, ralli bitsin diyor ya. Ne diyorsun? Sen yapabilirsin. Sen devam edebilirsin biraz daha.
Abi ben biraz yukarılara gidiyorum, geliyorum.
Tamam o zaman sen kendi çekimin kaydını yapıyorsun değil mi kamerayla? Evet arkadaşlar Elif'in yanına geldim.
Ufacık bir kadar.
Ufacık bir kaza ama bir şey olmaz. Elif Sinem çok seviyor çünkü ATV'yi değil mi Elif?
Evet yani.
Evet arkadaşlar Elif'in aracını getirdik. Buraya park ettik şu anda. Egemen'i bekleyelim. <laughs> Elif ufak bir kaza geçirdi arkadaşlar. Bir geçmiş olsun neyse. Bakabilir miyim ben ayağına Elif? Ama çok küçük, ondan bir şey olmaz ya. Elif düştü hafiften. Ama aracımız çok kaliteliymiş. Bayağı bir offroad yaptık değil mi Elif? <laughs> Evet. Şimdi Egemen geliyor.
Bırakabilirsin.
Kask üzerinde mi dursun? Yok kask.
Önemli değil.
Kaskı götürelim ya. Arabamıza koyalım. Nasıl buldun şimdi offroad, nasıl buldun? Anlat bana.
Eğlenceli de ama çok da
Neden? Güzel miydi? Biraz tozlu muydu offroad? Ama zevkliydi değil mi Elif?
Evet.
Elif Safşehir'de de yaptın değil mi? Dubai'de de yaptın aynı böyle çöl safarisi. Evet arkadaşlar Elif Sinem biraz eksiliyor, sular da yaptı. Dur Egemen'i bekleyelim, Egemen de gelsin. Egemen geliyor musun oğlum? Hadi gidiyoruz artık.
Yapayım mı?
Nereye? Yok yapma, çalışıyor ya kızım, şimdi uçarız vallahi. Arabaya girersin. Evet Egemen geliyor arkadaşlar. Egemen buradan ralli yapıyor. Egemen asfaltta yapma oğlum. Asfaltta yapma. Toprakta yap rallini. Evet arkadaşlar görüyor musunuz?
Da yaralamışım.
Evet arkadaşlar Elif Sinem.
Ben bir de yeni banyo yaptım.
<laughs> Tamam saçların güzel.
Saçlarım iyi mi?
Elleme saçlarına, biz eve gidince oraları sileriz. Tedavi yaparız. <laughs> Ama eğlendin mi Elif?
Ama ben yeni banyo yapmıştım.
Çok güzeldi.
Eğlendim. Hadi gel.
Yani bir tane daha yapar mısın?
Yapma.
<laughs> Yapmam mı? Tamam ben de yapmam o zaman.
Gel.
Tamam şimdi abin gelsin. Arkadaşlar Egemen'i görüyor musunuz? Ta dağlara çıktı böyle. Offroad'a devam ediyor. Egemen dikkatli offroad yap.
Nasıl, eğlenceli mi Egemen? Kafa salla, biz anlarız. Müthiş diyor ya. Nasıl, eğlendin mi? Güzel oldu mu offroad? Çok iyi. Hadi gel o zaman. Hadi gel, yeter artık. Videomuzu bitirelim. Evet. Evet arkadaşlar, Egemen şu anda videomuzu bitireceğiz. Elif'i de küçük bir tedavi sonucunda iyileştirip devam edeceğiz değil mi Elif?
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Dur bir saniye, bir saniye dur.
Wow, Egemen Elif'e bak. Elif'i gördün mü?
Bak.
Dur Elif geliyor, bekle.
Bekle dur.
Ben şu tarafa geçeyim, orada çekeyim halledeyim.
Arkadaşlar şimdi yanlıya yanlıya.
Evet arkadaşlar. Gelin, gelin, düşmeyin ya.
Cam düştü cam. Dur. Şunun camı düştü arkadaşlar. Bunun camı düştü.
Getir. Evet, bugün Egemen kaza yaptı. Egemen cezalısın. Devam et Kalli'ye.
Allah. Devam.
Arkadaşlar bura bomboş. Allah. Şu an gelmiyor. Elif yavaş. Elif düşersin yavaş.
Dur lan dur, bana atıyorsun tozu. Bak bak.
Yavaş diye diyor öldürdün ya.
Şimdi nereye gidelim?
Es Elif düştü. Elif düştü.
<laughs> Elif düştü.
Bırak.
<laughs> Şimdi
Egemen Elif düştü. Ne yapalım şimdi ya?
Elif.
Yok değil mi?
Ben etrafında döneyim mi? Evet arkadaşlar, Elif düştü. Elif düştü. Biz de şöyle gidelim.
Egemen dikkat et.
Bak. Ayna gevşedi.
Elif ufak bir kazası var, onu eve gidelim. Sen birkaç sefer dön ettin evinde.
Tamam.
Hadi. Yavaş bir şekilde.
Elif'i bak. Elif'in etrafında döneyim mi?
Tamam yani ama yavaş yavaş.
Bu toz oldu. Şimdi biraz...
Sen yapabilirsin, sen devam edebilirsin zaten.
Tamam, ben biraz yukarılara gidiyorum, geliyorum.
Tamam, o zaman sen kendi çekimin kaydını yapıyorsun değil mi kamerayı?
Tamam.
Tamam, sen yukarılara git de Elif çekiyor.
Tamam. Oo. Arkadaşlar. Full toz oldu, baksana şuna. Vallahi o içinden geçtik her yere. Şimdi bir drift atacağım.
Oo. Oha. Üstüm başım full battı ya. Daha. Çok iyi, efsane.
Nasıl eğlenceli mi?
Çok iyi.
Hadi gel o zaman.
Tamam.
Ama motorlarımız çok ciddi, motorlarımızı temizlememiz lazım. Buna başka bir yer lazım. Baksana nasıl bir offroad yapmış Egemen. Oh. Egemen nasıl?
Oh.
Deneyimi nasıl? Anlat şimdi.
Bir şey diyeyim mi?
Nerede?
Evet.
Herkesin yapması lazım. Efsane ya.
Nerede su?
Efsane iyi diyor Elif Sinem.
Su nerede?
Elif Sinem de çok iyi dedi. Çok güzel.
Elif etrafında döndü böyle düştü.
<laughs> Evet.
Nerede?
<laughs> Bu geri geliyor.
Su ileride Elif şu anda.
Evet, Elif de Egemen de geldi arkadaşlar. Ama motorlarımız çok kirli. Motorlarımızı bir temizlememiz lazım ya. Her taraf aşağı doldu. Baksana nasıl bir offroad yapmış Egemen. Bütün of. Egemen nasıl? Deneyimi nasıl, anlat şimdi.
Bir şey diyeyim mi?
Evet.
Herkesin yapması lazım. Efsane ya.
Nerede su?
Efsane iyi diyor Elif Sinem.
Su nerede?
Elif Sinem de çok iyi dedi. Çok güzel yaparım.
Elif etrafında döndü böyle düştü.
<laughs> Evet,
Nerede?
<laughs> Geri geliyor.
su ileride Elif şu anda. Tamam Egemen, nasıl? Güzel zevk aldın mı?
Çok iyiydi. Şimdi sıra motora geç.
Ha, motora mı geçeceğiz? Ya sen çekimine devam ediyorsun herhalde.
Aynen, tamam.
Tamam, motoruna devam ediyoruz. O zaman motoruna geç, hadi evin önüne gidelim. Kanalımıza abone olmayı.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.